Planın 50. sayfasında Tarım ve Orman Bakanlığı ile ilgili bölümde hayvanlarda hastalık kontrolü ve pandeminin önlenmesi ile ilgili gerekli tedbirlerin sürdürülmesi isteniyor. Ama bugün Kocaeli Tarım, kendi seçim bölgem Kocaeli Tarım İl Müdürlüğü'ndeki veteriner hekimler beni arıyorlar. Yeterli malzemeleri olmadığı için görevlerini yapamadıklarını söylüyorlar. Bakanlık İl Müdürlüklerine yazı yazmış. Diyor ki hayvan hastalıkları ile mücadelede kişisel koruyucu tedbirlerin alınarak hayvan sağlığı konularında saha faaliyetlerinin devam yönünde karar verilmiştir diyor. İyi de bu insanlar sahada gezerken giyecek tulumları yok. Bundan haberi var mı Sayın Tarım Bakanı? Maskesiz, tulumsuz, ortada dolaşırken virüs kapsa veya onlarda virüs varsa oradaki insanlara bulaştırsa bunun hesabını kim verecek? Koruyucu tedbiri veterinerler kendisi mi alacak bakanlık olarak yoksa siz mi temin edeceksiniz? Bu mu sizin kriz hazırlığınız? Bu plan zamanında dikkate alınsaydı belki bunlar başımıza gelmeyecekti.